Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. <clears throat> Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Tılsım Yedilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir durum olursa lütfen kafanıza takmayın. Sağlık ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabileceğinizi söylüyor. Ama Tılsım Yedilisi bolluk ve bereketin kartıdır. Burada bir baraj var. Bu baraj açıldığında maddi ve manevi zenginlik içinde olacağınızı, bolluk ve bereketin içinde yüzeceğinizi söylüyor. Bu yüzden özellikle maddi anlamda yapmanız gereken tek şey sağlam adımlar atmak ki Tılsım Yedilisi üretkenliğin kartıdır. Doğurganlığı bile temsil ediyor. Hayatınızda çok ama çok bereketli bir hafta olacak arkadaşlar. Yeter ki adımlarınızı doğru ve sağlam attığınızdan emin olmanız gerektiğinden emin olun arkadaşlar. Söyleyemedim. Kılıç Kraliçesi, şöyle söyleyeyim, yaşantınızda atacağınız adımlarda aşk, iş, para, sağlık hiç fark etmez. Ne olursa olsun aklınızı kullanarak hareket etmeniz gerektiğini söylüyor Kılıç Kraliçesi. Zafere ve mücadelelerinizi aşmak için tek bir adımınız kaldı. Bunu da kolaylıkla atacaksınız ama özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Dediğim gibi duygularınızın 10. 20. planda, aklınızın daha ön planda olması gerektiğini söylüyor Kılıç Kraliçesi bize. Bir de aşk hayatımızda her şeyi daha net, daha berrak göreceğimiz böyle puslu havanın, bulutların dağılacağını da söylüyor ki Kılıç Kraliçesi'nin kafası gördüğünüz gibi bulutların üstünde kalmış durumda. Bu yüzden hayatınızdaki her şeyi daha net görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Aklınızı da kullanarak hareket ederseniz kazanan siz olursunuz. Tılsım Beşlisi. Şöyle söyleyeyim, bu şekilde mi görünmek istiyorsunuz? Bu şekilde mi görünmek istiyorsunuz? Buna çok iyi karar verip ona göre bir yol çizin hayatınıza. Manevi gücünüzü kaybetmiş durumdasınız. Kendinize güveninizi sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve yenilmeye açık değilsiniz.
Diğer insanlardan olabildiğince uzaklaşmak istiyorsunuz belki ama bu durumdan bir an önce kurtulmanız ve en önemlisi toparlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa daha büyük kayıplar yaşayabilirsiniz. Kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görürseniz çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Toparlanıyoruz, güçlü oluyoruz. Unutmayın arkadaşlar, siz kral ve kraliçesiniz. Yapmanız gereken de böyle davranmak, böyle ezik durmak değil. <clears throat> Özellikle partneriniz siz ya da partneriniz aranızda ne geçerse geçsin başkalarına değil kendinize güvenmeniz lazım ve ilişkinizi de bir an önce toparlamak için elinizden gelen her şeyi yapmanız ve ilişkinizde sağlam adımlar atmanız gerekiyor ki İmparator kartı da ilişkinizi sağlam bir taşa koymanız gerektiğini de söylüyor. Uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor kartımız bize. Kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız lazım arkadaşlar. Bir elinizde asanız, diğer elinizde narınız, biriniz bin olacak, hiç merak etmeyin ama özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz maalesef. Özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardımlara çok dikkat edin derim. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de sürdürülebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmalı ve boşlamamanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. İlişkinizde de daha net bir bakış açısına ve geleceğinizi ilgilendirecek açık ve net kararlar vereceğinizi söylüyor. Bu kararları verirken lütfen kendinize güvenerek ve ilişkinizi toparlayacak bir şekilde vermeniz lazım. Unutmayın, sağlam adımlar atıyoruz Yay burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç ikilisi. Kılıçları çapraz bir şekilde tutmuşuz. Gözlerimiz bağlı. Arkamızdaki denizde ne durgun ne taşkın. Bir karar vermek zorunda kalacağız. Bu karar verirken bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz. Ama karar vermemek ya da kararsız kalmak bizim için en kötüsü olacaktır. Bu yüzden bu kararı verirken hiç kimseyi dinlemiyoruz. Eşimiz, dostumuz, ahbabımız, sevdiklerimiz, sevmediklerimiz hiç fark etmez.
Gözlerimiz bağlı. Bu yüzden sadece ve sadece iç sesimizi dinleyerek hareket ediyoruz arkadaşlar ki böylelikle doğru karar verdiğimizden emin olalım. Aşk hayatınızda da bir duraklama dönemine gireceksiniz. Bu duraklama döneminde de ilişkinizin muhasebesini yapacaksınız. Atmanız gereken adımlar, yapılması gerekenler, ilişkinizin geleceği, ne bekliyorsunuz? Bunların cevabını kendinize ve partnerinize bir şekilde yansıtmanız ve vermeniz gerekiyor ki böylelikle ilişkinizle de ilgili doğru kararları verebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupası, şöyle söyleyeyim, sevgi adına verilen en iyi karttır bize kupası. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Özellikle bir bebek haberi alabiliriz. Evli çiftler için bunun müjdesini verebilirim ve aşk hayatımızda da yepyeni bir sayfa açacağımızı söylüyor kartımız. Bu açacağımız sayfa ile beraber iç dünyamızdaki güzelliklerin farkına varacağız. Alma verme enerjimiz daha fazla gelişecek. Evrene verdiğimiz enerji bize daha çok yansıyarak daha mutlu olacağımızı söylüyor arkadaşlar. Burada yeni bir sayfa açmaktan kastımız eski partnerimiz geri dönecek mi? Kararınız buysa eğer yeni bir sayfa açmanız size daha fayda sağlayacaktır. Bunu da söylüyor kartımız bize. Yeniliklerle dolu bir hafta olacak. Özellikle manevi ve duygusal sorunlarınızı çözmek için de ilk adımlarınızı atacaksınız arkadaşlar. Şimdiden her şey hayırlı olsun. Ki tılsım ası hem maddi hem manevi çok güzel başlangıçlar olacak. Bu yüzden şu durumunuzdan bir an önce kurtulmalı ve toparlanmanız gerekiyor ki hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan faydalanmak için etrafınızı çok iyi gözlemlemeli ve yararlanmak için de elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor bu olanaklardan. Emeğinizle sabrınızı birleştirdiğinizde çok güzel bir güç çıkacak ortaya. Bu kapıdan geçtikten sonra her şey fazlasıyla istediğiniz gibi olacaktır. İş, mal ve mülk sahibi olacağınızı ve bunların da gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor kartımız bize. Maddi anlamda elinizin bollaşacağı, zenginleşeceği, beklediğiniz maddi haberlerin sizin için olumlu sonuçlanacağını da söylüyor. Hiç beklemediğiniz bir anda elinize toplu bir para geçebilir ki inşallah da böyle olur arkadaşlar. Hepimiz için. <laughs> Gelelim bir sonraki kartımıza, ki son kartımıza. Kılıç sekizlisi, zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğiz. Bu döneme hiç girmemek ya da çabucak kurtulmak istiyorsanız bağlı sandığınız olaylardan kendinizi kurtarmanız ve gözlerinizi çok iyi açmanız gerekiyor. Şöyle bir kutu var ortada. Bu kutunun içini açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıp etrafında ne olduğunu düşünüyorsunuz. Bu da size hem zaman hem vakit kaybı oluyor arkadaşlar.
Yapmanız gereken tek şey gözlerinizi çok iyi açmanız. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda bilinçli olmanız size fayda sağlayacaktır. Gelişigüzel kararlardan uzak durun lütfen. Özellikle ilişkinizin geleceğini belirleyecek net kararlar vereceksiniz. Bu kararları verirken gözlerinizi çok iyi açmanız lazım. Çünkü Kılıç Sekizlisi bize diyor ki özellikle aşk hayatınızdaki sorunlarda en büyük olay olayları kafanızda kurmanız, yaşamanız ve yaşatmanız arkadaşlar. Gözlerinizi açtığınızda olayların sizin kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını zaten göreceksiniz. Lütfen arkadaşlar zarar görmek istemiyorsanız kafanızda kurmayı bırakmanız gerekiyor her konuda. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.